Geçtiğimiz günlerde, sevgilisi Serkan Çayoğlu ile evliliğe ilk adımı atan Özge Gürel, babasının ölüm haberiyle yıkıldı. 2015 yılında, Kiraz Mevsimi dizisi ile şöhreti yakalayan Özge Gürel, 6 yıldır Serkan Çayoğlu ile birlikteydi. Geçtiğimiz günlerde, evliliğe ilk adımı atarak, Çayoğlu'na evet diyen Gürel, babasını kaybetti. Bir hafta önce, böbrek rahatsızlığı nedeniyle, ameliyat masasına yatan Özge Gürel'in babası Ercüment Gürel, hayatını kaybetti. Haberi, ses sanatçısı Onur Akay duyurdu. Akay, oyuncu Özge Gürel, dün baba acısı ile yıkıldı. Bir hafta önce, böbrek rahatsızlığı nedeniyle, ameliyat olan babası Ercüment Gürel, taburcu olmuştu. Ancak, dün fenalaşarak hastaneye kaldırılan Ercüment Gürel, maalesef hayatını kaybetti. Ercüment Gürel'in cenazesi, 2 Ekim 2021 tarihinde, Kamil Oba Mezarlığı'nda toprağa verildi. Özge Gürel ve ailesine, başsağlığı ve sabır dilerim, ifadelerini kullandı.